Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda y eksenine göre birbirine simetrik olan f ve g üstel fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre f eksi g eksi 2 değeri için kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki fonksiyon y eksenine göre birbirine simetrikse arkadaşlar bu iki fonksiyonu şu şekilde yazabiliriz. Fx eşittir g eksi x şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz fx'i o zaman şu şekilde yazalım. A çarpı katsayısı a olsun arkadaşlar. A üzeri x şeklinde yazarız. Yani a büyüktür 0 diyorum arkadaşlar. Çünkü f fonksiyonu bakın artan fonksiyon. X'in artan değerleri için f fonksiyonu da artanmış. Buna göre a büyüktür 0 olmalıdır arkadaşlar. Şimdi biz bir de neyi biliyoruz arkadaşlar? Bakın f2 eşittir 12'ymiş arkadaşlar. Şu nokta. Bir de arkadaşlar neyi biliyoruz? F0'ın 3 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f0'a bakalım. Yani f0 eşittir a çarpı a üzeri 0 olacaktır arkadaşlar. Bu da 3'e eşitmiş. Bakın a üzeri 0 1'dir arkadaşlar. O zaman a eşittir 3 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi a'yı 3 olarak bulduysak arkadaşlar fonksiyonumuzu baştan yazalım. Fx eşittir o zaman 3 çarpı a üzeri x'miş arkadaşlar. Biz bir de neyi biliyoruz arkadaşlar? F2'nin 12 olduğunu biliyoruz. O zaman f2 eşittir 3 çarpı a üzeri 2 olacaktır. O da eşittir 12'ymiş arkadaşlar. Buradan a kareyi 4 olarak buluruz arkadaşlar. Buradan da a'yı 2 olarak buluruz. Biz ne demiştik arkadaşlar? A büyüktür 0 demiştik. Eksi 2 de sağlıyor ama a büyüktür 0 dediğimiz için a'nın 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre fonksiyonumuzu şu şekilde bulduk arkadaşlar. Fx eşittir 3 çarpı 2 üzeri x. Gx'imiz de ne olacaktır arkadaşlar? Bakın burada simetrikse eğer fx eşittir g eksi x demiştik arkadaşlar. Gx'imiz de 3 çarpı 2 üzeri eksi x'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizden f eksi g eksi 2 noktasındaki değer istenmiş. Bakın bunu şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. F eksi 2 eksi g eksi 2 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunda eksi 2 koyarsam 3 çarpı 2 üzeri eksi 2 olacaktır. Eksi g fonksiyonunda eksi 2 koyarsam arkadaşlar 3 çarpı 2 üzeri artı 2 olacaktır arkadaşlar. Buradan 3 bölü 4 buluruz arkadaşlar. Eksi buradan da arkadaşlar 12 buluruz. Yani burada devam ediyorum arkadaşlar. 3 bölü 4 eksi 12'ymiş arkadaşlar. Burada payda eşitlersek eğer 48 3 çıkaracağım. Eksi 45 bölü 4 olacak arkadaşlar. Yani doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar.